Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Allah nasip ederse bugün dua kavramı üzerinde durmaya gayret göstereceğiz. Dua insanın Rabbine yakarışıdır. Dua kişinin kendi aziyetini fark edip Allah'ın sonsuz azametine ve merhamet kapısına iltica etmesidir. Hem Kur'an-ı Kerim'in farklı ayetlerinde bize dua örnekleri sunulmuş, hem de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatın her alanında Allah'a nasıl dua edeceğimizi bizlere öğretmiştir. Bu münasebetle ihtiyacımız olduğunda Rabbimizden istemeliyiz. Nitekim ayet-i kerimede Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Rabbiniz buyurdu ki, benden dileyin, dileklerinize icabet edeyim. Farklı bir ayet-i kerimede Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. Ey Habibim, kullarım beni senden sordukları zaman de ki, şüphesiz Allah Celle Celaluhu sizlere yakındır ve dua edenin duasına icabet etmektedir. Bu ayet-i kerime Bakara suresinin yüz seksen altıncı ayetidir. Bu ayetin hem siyakı hem sibakı oruç ve Ramazan ayı ile ilgilidir. Nitekim Bakara suresinin yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beşinci ayetler ve bu ayetten sonra gelen yüz seksen yedinci ayet Ramazan ile ilgilidir. Bu da bize şunu gösteriyor. Demek ki dua ile oruç iç içedir.
Ve dua ile oruç ayrılmaz bir bütündür. Yüce Allah Celle Celaluhu ihtiyaç anında Allah'tan dilememizi istiyor. Ona yönelmemizi emrediyor. Nitekim ayet-i kerimede Yüce Allah Celle Celaluhu قُلْ مَا يَعْبَأُ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. De ki ya Muhammed aleyhissalatu vesselam, eğer dualarınız olmasaydı Rabbim ne diye size değer verecekti? Demek ki Allah'ın kuluna vereceği değer, kulun Allah'a olan irtibatı, Allah'a yaptığı duayla orantılıdır. Bizim Allah katındaki değerimizi anlamak için aslında duanın hayatımızdaki yerine bakmamız gerekir. Hayatımızda duanın yeri neyse bizim de Allah katında değerimiz o orandadır. Her ibadetin belli bazı şartları vardır değerli kardeşlerim. İbadetin kendisi olan duanın da belli bazı şartları vardır. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda duada olması gereken şartları Yüce Allah Celle Celaluhu bizlere veciz bir şekilde anlatmıştır. Nitekim ayet-i kerimede "Üd'u rabbekum tedarruan ve hufye", farklı bir ayette "Ved'uhu havfen ve tama'a". Bu ayetlerde aslında duada olması gereken dört şartı veciz bir şekilde Yüce Allah Celle Celaluhu bizlere açıklamıştır. Üd'u rabbekum tedarruan, yalvara yakara Rabbinizden dileyin. Ve hufyeten, ve gizli bir şekilde. Ved'uhu havfen, Allah'tan korkarak Rabbinizden dileyin. Ve tama'a, ve kabul edileceğine inanarak, yani ümitle isteyin. Hadislere baktığımız zaman duada olması gereken şartlar ile ilgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bazı şartları bizlere açıklamıştır. Bir hadisinde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir adamı anlatıyor, bir insanı anlatıyor. Saçı başı karışmış, toz toprak içinde, peşmurde bir şekilde ellerini semaya açıyor ve Ya Rab, Ya Rab şeklinde dua ediyor.
Peygamberimizin ifadesine göre diyor ki yemesi haramdan, içmesi haramdan, giyinmesi haramdan bu insanın duası nasıl kabul edilsin? Bu hadisinde aslında duada olması gereken en önemli şartı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere açıklamıştır. O da haramdan uzak kalma şartıdır. Eğer bir insan geçimini faizle yapıyorsa, eğer gayrimeşru yollarla geçimini sağlıyorsa, çoluk çocuğuna haram lokma yediriyorsa, bilsin ki o insanın artık yapacağı dualar kabul edilmeyecektir. Belki de günümüzün en önemli hastalığı bu olabilir değerli kardeşlerim. Asrın hastalığı bu şekilde teşhis edilebilir. Nitekim yapılan bunca duaya rağmen eğer icabet görmüyorsa, eğer havada kalıyorsa demek ki burada sorgulamamız gereken bizleriz. Kendi durumumuzu mercek altına almalı ve bu şekilde kendi durumumuzu mutalaa etmeliyiz. Dua etmenin bir başka şartı değerli kardeşlerim, aslında kabul edileceğine inanarak insan dua etmelidir. Ayet-i kerimede vurgulandığı gibi وَطَمَعَ, yani kabul edileceğine inanarak ümitle dua etmelidir. Hatta hadis-i şerifte Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam "Ud'ullaha ve entum muqinun bil icabeh", kesin bir şekilde kabul edileceğine inanarak Rab Allah'tan dileyin. Ve biliniz ki Allah Celle Celaluhu lakayt olan bir şekilde işte umursamaz bir tavırla yapılan duaları kabul etmez. Her şeyin belli bazı adapları vardır. Namazın adabı vardır. Konuşmanın adabı vardır. İşte meclisin adabı vardır. Duanın da bazı adapları vardır. Bu adaplar işte kişi dizleri üzerine oturacak, kıbleye yönelecek, ellerini semaya açacak, işte kabul edileceğine inanarak dua edecek ve duadan önce ve duadan sonra Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem salat ve selam getirecek. Değerli kardeşlerim, Allah katında kabul olma ihtimali yüksek olan bazı dualar vardır.
Bunları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem farklı hadislerinde dile getirmişlerdir. Nitekim bu dualardan bir tanesi iftar esnasında yapılan dua. Hatta bu hususla ilgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bu şekilde beyan etmişlerdir. Oruçlunun iftar vaktinde geri çevrilmeyen bir duası vardır. Demek ki iftar zamanında ne olursunuz dua konusunda cimrilik etmeyelim. O ana kadar Allah'ın emrine kendi arzu ve isteklerimize tercih etmemizin bedeli olarak Allah'a dua edelim, ihtiyaçlarımızı dile getirelim, Allah'tan isteyelim, onun merhamet kapısına sığınalım. Farklı bir hadiste Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam işte Allah'ın kabul ettiği üç dua vardır. Bunları bu şekilde açıklamıştır. Bir, mazlumun duası. İki, misafirin, yolcunun duası. Üç, babanın evladı için yaptığı dua. Değerli kardeşlerim, anne baba olarak ne olursunuz çocuklarımıza beddua değil, dua edelim. Onların hem ahireti için hem de dünyası için duacı olalım. Bir de kabul olunan bir başka dua, gece yarısı ve farz namazlarından sonra yapılan duadır. Hatta Peygamberimize sorulmuş, denmiş ki Ya Resulallah, ey duai esma', ey Allah'ın Resulü, Allah Celle Celaluhu hangi duayı kabul eder? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam cevaben şöyle buyurmuştur. Cevfel leylil ahir, gece yarısından sonra yapılan dua, çünkü o esnada yaptığın duayı sen biliyorsun ve Allahu Teala Celle Celaluhu biliyor. Bir de ve dubur salavatil mektubat, ve farz namazlardan sonra yapılan dua Allah tarafından makbuldür. Bir başka dua değerli kardeşlerim, Cuma gününde bir vakit vardır. O vakitte yapılan dualar Allah katında makbuldür.
Bu hususu anlatan hadis-i şerif vardır. Bu saati Yüce Allah Celle Celaluhu bizlere beyan etmemiş ki Cuma gününün her saatini, her vaktini dua ile değerlendirelim. Hulasa insan maneviyatının zirvede olduğu vakitlerde yapacağı dualar inşallah Allah katında makbuldur. Bir hadis-i şeriflerinde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bu şekilde beyan ediyor. Eddua mihul ibade. Dua ibadetin özüdür. Namaz nasıl ki bir ibadet ise, oruç nasıl ki bir ibadet ise, infak, tasadduk, zekat nasıl ki bir ibadet ise, Kur'an-ı Kerim'i okuma nasıl ki bir ibadet ise, dua da bir ibadettir. Ve bu münasebetle ibadetin özü olan duada birbirimizi unutmayalım, birbirimizi ihmal etmeyelim. Yüce Allah Celle Celaluhu bizleri duası kabul olunan salih kullarından eylesin. Peygamber Efendimizin şefaatine nail eylesin. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva ihsan eylesin. Makamı ebediyete irtihal etmiş bütün geçmişlerimize merhametiyle muamele etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.